Evet arkadaşlar, şimdi Corn Boss'a doğru gidiş yapıyoruz. Du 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 du. Burada bir boss var ama Desert'ta mıydı neydi? Hmm, Desert'ta. Şimdi Corn Boss'a gidiyoruz. Corn Boss. Yani mısır boss'u. Bu da altımızdan çıkma niyetinde. Bakın. Bu arada boss'un bayağı canını götürmüş. Şu mısırları almak da çok da önemli değil ama ben bu mısırları almayı seviyorum. Ziyan olmasın falan. Yani şimdi bizim dinimizde geçmiyor ama. Arkadaşlar bu neden söyleyeyim mi? Nereden biliyorum söyleyeyim mi? Çünkü dikkat dur bir dakika, dur bir dakika. Bakın. Arkadaşlar neyse sonra gösteririm. Dikkat ederseniz karakterimizin karnında haç işareti olduğunu görebilirsiniz. Şimdi göstereyim bakın. Bakın. Karnında haç işareti var. O zaman göstermişti ama. Ve benim canım nasıl azalmış? Altı olması. Ve benim bir taktiğim var arkadaşlar. Göstereyim mi? Mısır boss'una vurulmadan vurma taktiği. Aa, vuruldu ama. Lan! Arkadaşlar bakın şimdi bir tane daha taktik biliyorum. E, he, tamam bakın. Bu biraz zor olabilir evet. Bakın. Bunlar boss'a saldırıyor. Ama çok yavaş. Oy, boss'un canını neredeyse yarıya indirmişiz ha. Ama neredeyse. Arkadaşlar böyle geçiyorlar ama o kadar kolay değil. Yani yollarda.
Bekleyin. Videolarda şöyle geçiyorlar ama o kadar kolay değil. Bakın şimdi. Deneyeceğim. Eğer çıkarsa. Aa, altımızdan çıkar. Sonlara doğru çok fazla yapmaya başlayacağım. Mesela bakın şu an yapmaya. Oo! Çok fazla çıktı lan. Ve ben mısır yemeyi çok severim. Hadi ya. Tamam tamam. Lan hadi. Göstereceğim. İzleyicilerim bir şey göstereceğim. Under the sea. Hayır saldırmayın. Saldırmayın. Bakın bakın izleyin bakın. Şöyle geçiyorlar ama kolay değil işte o kadar. Acaba bir daha yapar mı? Yapmaz. Lan dur bir dakika. Ayağa kalkalım bir nefes al biraz. Arkadaşlar bu oyunda da amaç şu zaten. Rakibinize nefes aldırmayacaksınız. Bana Berk abim söyledi. Bakın. Bakın izleyin. O kadar kolay değil işte. Who gets my fry? Ölüyor. Ölüyor arkadaşlar. Bu arada daha önce yapmıştım. Neden heyecanlanıyorum ki? Size göstermek için heyecanlanıyorum arkadaşlar. Evet. Lan. Oha lan yaptım. Lan hadi. Ve arkadaşlar bitti. Ve almadan nasıl ilerliyorsun? He? Arkadaşlar onları almadan nasıl ilerleyebiliyor ya? Neyse görüşürüz arkadaşlar ve bye.